Merhaba, ben Begüm Uzun, Beden Eğitimi ve Spor üçüncü sınıf öğrencisiyim. Farklı müzik türlerinin genç güreşçilerde toparlanmaya etkisi başlıklı projem TÜBİTAK kapsamında desteklenmeye hak kazandı. Genç güreşçilerin yüksek yoğunluklu antrenman sonrasında toparlanma hızlarını ölçmek amacında farklı müzik türlerinin dinlenme sürecine etkisini araştırmayı amaçlamaktayız.
Merhabalar, ben Esra Küçükbirer. Spor Bilimleri Fakültesi Beden Eğitimi ve Spor Bölümü öğrencisiyim. yirmi iki sıfır dokuz TÜBİTAK projesi kapsamında yaptığım projem, Hitit Üniversitesi'nde Spor Bilimleri Fakültesi'nde eğitim gören beden eğitimi ve spor öğretmenliği adaylarının, e, yaşam becerileri, yeterlilikleri ve öz yeterlilik algıları arasındaki farkı, ilişkiyi daha doğrusu, bunda sporun aracı rolünü ortaya çıkarmak amacımız.